Gelecek bilimde, bilim sokakta. Yapay zekalar işimizi ya da senin işini elinden alabilir mi?
Benimkini alamaz.
Hayda.
Çünkü ben ebelik okuyorum.
Onu da alırsa.
<laughs> Onu da alırsa zaten geçmiş olsun.
Peki yapay zekayı mesela ebelik okurken hiç kullandı mı ChatGPT ya da diğer promptları, yani hiç içinize yarıyor mu bir yerde?
Yani açıkçası bir şeyler yazarken ya da alanımın üzerine gerçekten çalışırken kullanmadım. Ama e, destek aldığım noktalar oldu. Yani genelde günlük işlerde ya da bir ödevi yaparken bir kaynak arıyorsam falan onu da kullanıyorum, evet.
Mesela ileride diyelim ki hukuksal bir sorun yaşadın. İşte avukata danışmak yerine yapay zekaya sorar mısın? Ki keza böyle bir örnek olmuştu yakın zamanda.
Ya ileride eğer e, daha da gelişirse belki olabilir ama şu an yapay zekaların güvenilirliğine tam güvenemiyorum açıkçası ya. O yüzden.
E biz çocuğu doğurturken senin yerine iyi bir yapay zeka gelse onu seçebilir miyiz yani? Buna okey misin? İyi bir robotik bir yapı olsa.
Seçin.
Vallahi. <laughs> Tamam, senin mesleğini alabilir o zaman.
O kadar iyiyse seçin. Yani.
Ama şu an yeterli olarak gelişmediğini düşünüyorsun. Kendini yüzde yüz emanet etmezsin. Doğru mu?
Evet, etmem.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.